Bahçelievler halkını hürmetle selamlıyorum. Yeniden Refah Partisi Bahçelievler İlçe Başkanlığı olarak pazarcıya fatura soran belediye başkanına soruyoruz;
Bunun şeyini alayım, alış faturasını alayım şunu. Faturasını çıkarın domatesin. İşte göster göster.
Demet Akalın konseri için sanatçıya kaç para ödediniz? Bu konserin faturasını kamuoyuna açıklayacak mısınız? 300 milyonluk borçlanmayı Demet Akalın ve benzeri konserler için mi yaptınız? Belediyenin kasası, işçinin ikramiyesi, emekli olanların tazminatını ödeyemezken, halkın alın teriyle ödediği vergiler ve esnafa kesilen cezalar bu konserler için mi kullanılacak?
Çünkü ayağınıza Bodrum'u getirdim, Çeşme'yi getirdim, dansçılarımı getirdim, canlı canlı geldim. Baba gibi bir belediye başkanımız var, onun için kocaman alkışlayalım.
Şeffaf ve hesap verir bir belediye olduğunu her defasında dile getiren Hakan Bahadır'a soruyoruz; Bu konserin faturasını billboardlarda görebilecek miyiz?